Selam canım, balık burcu, nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor hayat? Bakalım. Ruhun adeta içinden çıkmış, farklı bir çalışma yapmak istercesine çıkmış. Bedenin burada. Ruh başka yerde, kalp başka yerde. Bak burada bir şey istiyor. Buraya gitmeye çalışıyor. Burada olmaya çalışıyor. Belki bir hayali gerçekleştirmeye çalışıyor. Ama seni buraya çakan bir şey var. O çakan şey her neyse o enerjiyi önce bulman, bazı kök sebepleri, kök sıkıntıları bulman, sonra o aktifliği yakalaman gerekiyor. Karşıda seni beklemeyen bir şey yok, var. Sen de oraya yönelmişsin. Ruh bak buraya ait. Ya da bir yer, bir kimse. Şu ruhun buraya ait. Bu da sensin. Buradan seni aslında önünde de pek bir engel yok da şu startı bekliyor gibisin. Zil var bak. Yani o zil çaldığı zaman ben harekete geçerim. Şu kişiden şunu gördüğüm zaman ya da şu yerden çağrıldığım zaman ben endişeyi de bırakırım. Kaygıyı da bırakırım. Mutsuzluğu da bırakırım. Kalbimin istediği alana doğru da hareket eder. Paşa paşa yaşarım diyor gibisin. Start verilmemiş mi? Aha, verilmiş. Gidebilirsin. Yolun açık. Yapabilirsin. Zihniyetin açık. Artık ne diyelim. Yani bağlılık adına bir şeylerin seni bağladığını, kısıtladığını belki düşünüyorsan yanılıyorsun. İçine bakayım bir. Dışını çok konuştuk. Ne güzel sıçrayışlar var. Harekete geçiyorsun. Seni harekete dökecek, geçirecek şeyler var. Evet, bakıyorum. Bir saat gibi. Saatin artık şeyleri aşağı doğru düşmüş çalışmaktan. Yani sanki hep beklemekten, hep o saate bakıyor gibi gözleriniz. Sürekli o saate bakıyor gibi. Saat geçiyor, vakit geçiyor. Bak akrep yelkovan saatin şeyleri gibi düşün. İçindeki rakamlar bile dökülmüş. Artık zaman saymıyor gibisin bir yerden sonra. Çünkü çok vakit geçti. Üstüne daha fazla ek almayayım dediğin, daha fazla bu saatten sonra saymayayım, harekete geçeyim dediğin, aksiyona dökeyim dediğin şeyler için mücadeleni veriyorsun. Ama ayağına tavuk gelmiş. Bak yumurta da bırakmış.
Yani bir kaosun, bir karmaşanın içerisinde o tavukların yumurtlaması bol para, bol rızık, sürpriz. Tabii ne beklediğine bağlı, ne istediğine bağlı. Bu açıdan o sürprizleri, <clears throat> o ödülleri yakalamak gibi. Saat üzgün akıp gidiyor ama akıp giderken sana getirmediği şeyler var. V, E harfi gibi bir şey çıktı. C harfi, G harfi gibi. Böyle biraz kafanı bak şöyle eline yaslamışsın kafanı. Düşünüyorsun, düşünüyorsun, düşünüyorsun. Arkaya sana direksiyon vermişler. Rotanı belirle, rotanı tayin et. Direksiyonun başına geç. Nereye gitmek istiyordun? Neyi istiyordun? Nereye o direksiyonu kıracaksın? Bir direksiyon. Tabii bu kurs alacak da olabilirsin. Ehliyeti yazılacak, başka bir şey yapacak. Bunlar da gösterir ama sen burada dertli dertli dururken direksiyonun arkanda onu bir yere çevirmiyorsun ki olduğun yerde duruyorsun. Nereye gideceksin? Ne bekliyordun? Ne bekliyordun yani? Öyle. Sonra o direksiyonda ben o direksiyonun başına geçeceğini ve artık istediğin yönde hareket edeceğini söyleyebilirim. Birinin de küsmemişsin ama aran mı açılmış ya da ara mı, mesafe mi uzadı? Zaman mı, işte zaman var ya, zamanın azizliğine uğrayan bir konum mu var? Tekrardan yani biraz böyle küçük bir kıvılcımla başlayacak bir şey var. Tekrardan. Küçük kıvılcımlar var. O kıvılcımlar ateş alıyor. Büyük bir at düşün. At şahlanmış, kalkmış. Kafasına da senin istediğin şeyi atmış getiriyor. Bak. Bazı şeylere zaman ilaç olur ya. İlaç gibi gelecek. Teselli ve iyileşme süreçlerini göreceksiniz. Hep bir atılım isteği, hep bir ileri doğru atılma geliyor ondan sonra. Hani şunu yaptım, elimdeymişken şunu da yapayım, şunu da yapayım derken derken hep ilerleme mevcut.
Şimdi alt tabağıma bakayım canım. Sıçrayışların da muhteşemdi. Karanlıkta biri kalmış. Ama elini uzatmış bak. Sen de burada biriyle konuşuyorsun. Elini uzatmış, seni bir dürtüyor. Zaman için üzgündün. Bak gene aynı bir kurt suratı gibi çıktı ama üzgün olmak, duygusal olmak, derinlik katamadığın şeyler için belki üzülmek ama şuradaki görüştüğün kimsede bir kurtluk, bir tilkilik de var. Şimdiki görüştüğün kimse şu an. Bir mesafe koyman gerekiyor belki boş bir insan gibi. Bak kurt yüzlü ama bir zaman olarak düşünürsek arkadan seni dürten enerji doğru enerji gibi. Yani seni çağıran bir enerji, para, aşk ne dersen de seni mutlu edecek olarak gözüküyor. Şurada zaten sen de çok memnun değilsin de hani yine de bir şansımı deneyim dediğin bir şey gibi çıktı. Mutluluk yağmuruna tutulabilirsin. Kendine iyi bak. Yorum yap. Hoşça kal canım.